Profesör Doktor İlyas Yolbaş'ın katkılarıyla hekimler için yepyeni bir çözüm geliştirdik. Dijital reçete asistanı Docdira. Hastanızın yaş, kilo ve cinsiyetine göre özel reçete önerileri alın, en güncel tedavi protokollerine hızla erişin. Docdira ile sıklıkla reçete ettiğiniz şablonları oluşturabilir, ilaçların dozlarını ve kullanım önerilerini kişiselleştirebilirsiniz. Ve bir tıkla reçetelerinizi yazdırabilir, hastalarınıza hızla sunabilirsiniz. Böylece tedavi sürecini daha etkili yönetirsiniz. Reçetelerinizi güvenilir ve etkili bir şekilde yönetin. Docdira, tedavi süreçlerinizi kolaylaştırırken hastalarınıza daha iyi hizmet sunmanızı sağlar. Reçete önerileri almak, şablonlarınızı kaydetmek ve tedavi etkinliğinizi arttırmak için Docdira'yı deneyin.